Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ve sellim ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Biadedi zerratil kainat ve mürekkebatiha ve tesbihatiha ve tekbiratiha amin. Esselamu ala men ittaba'al huda vel melamu ala men ittaba'al heva. Ala Resulina Muhammedin salavat. Muhterem kardeşlerim, bugün yine Lemaat'tan bir ders işleyeceğiz inşallah. Dersimizin konusu hayat. Hayatın bir tecelli vahdet olduğunu ve bütün kainatın bir tek elden çıktığının delillerini, kendisinin de ayrıca kendi bünyesinde tevhide mükemmel bir ayna, bir işaret teşkil ettiğini güzel bir yerden inşallah, güzel bir bölümden, pasajdan okumaya çalışacağız. Cenab-ı Hak anlayabilmeyi nasip eylesin. Tabi bu tefekkürü dersler, bu ilmi dersler insanın ruhunu imbisat ettiriyor. İnsanın kalbini ferahlandırıyor, inkişaf ettiriyor. Bütün kainatla münasebetimizi kuracak bu güzelim dersler bizim kainatın en mükemmel, en cami aynası ve meyvesi hükmünde olduğumuzu da gösteriyor. Bu noktadan ciddi bir şükür, ondan sonra Cenab-ı Hakk'a bu noktada ciddi manada bir hürmet ifade etmemiz gerektiğini de anlıyoruz. Niye? Allah bize özel iltifatta bulunmuş. Bizi Allah yokta bırakmadı, yoklukta bırakmadı. Allah bizi yarattı ama camit bırakmadı. Allah bizi hayat sahibi yaptı ama bitki ya da hayvan hayatı değil. Bütün hayatların en mükemmeli ve akıl ile, şuur ile, marifetullah ile bezenmiş bir makam veriyor. Bir hayat makamı nasip ediyor. Bununla beraber bunu Kur'an'la Allah ışıklandırıyor, renklendiriyor, güzelleştiriyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın rehberliğinde bunu parlattırıyor. Bununla beraber biz ahir zamanda Kur'an'a da çok güzel bir ayna olmuş, ondan sonra cami bir aynası hükmünde olan Risale-i Nur gibi bir tefsirle, bir eserle de bizi muhatap eylemiş. Bu eser bizi doğrudan doğruya Cenab-ı Hak'la rapt ediyor. İmanın esaslarıyla bizi uğraştırdığı için İlimlerin şahı ve padişahı iman ilmidir kaidesiyle bizi de adeta manevi bir padişah, bir sultan hükmüne geçiriyor. Dünyanın tarrakaları, dünyanın sıkıntıları, dünyanın geçim dertleri, dünyanın zalimlerin satranç oyunlarıyla yönetilen yönünü bir tarafa bıraktırıyor. Doğrudan doğruya safi olan, güzel olan iman hakikatlarıyla, Kur'an'ın hakikatlarıyla, sünnetin meseleleriyle bizi uğraştırıyor, değerimizi yükselttiriyor. Cenab-ı Hakk'a bu noktada ne kadar şükretsek azdır. Hayat bir çeşit tecelli vahdettir. Hayat bir çeşit tecelli vahdettir. Vahdetin tecellisidir. Hayat nedir? Hz. Adem'den bu zamana insanlar hayatı anlatmaya çalışmış. Hayat sahibi olduğumuz halde hayatı ben tamamıyla anlattım diyebilecek kimse yok. Yine bunu en güzel şekilde vahiyin içinde Efendimiz Aleyhisselam ve Kur'an-ı Kerim, bunların içerisinde de yine bunlardan istifade eden alimlerimiz anlatmış ise de yine de biz insanlar olarak bunu hakkıyla anladık diyemiyoruz. Yani bir cihetle en zahiri hayattır kainatta, en belli, belirgin olan hayattır. Bir taraftan da en hafisi yine hayattır. Acayip bir enmüzeç, acayip bir özettir. Kainatta Allah süzmüş, hayat yapmış. Hayata baktığımız vakit bir vahdet kokusu, bir vahdet rengi görüyoruz. Bunu okuyoruz. Hayat bir nuru vahdettir. Hayat vahdetin bir nurudur. Bir vahdet nurudur. Şu kesrette eder tevhid tecelli. Şu çokluk aleminde, birbirinden farklı olan mevcudatın bulunduğu şu kainat aleminde adeta kesret diyoruz biz buna, çokluk diyoruz. Eder tevhid tecelli. Tevhid burada tecelli ediyor. Nerede? Hayatta. Evet, bir cilve-i vahdet eder kesretleri tevhid ve yekta. Küçük bir hayat emaresi, küçük bir hayat emaresi, yani vahdetin cilvesi ne yapıyor? Kesretleri tevhid ve yekta ediyor, birleştiriyor. Yani hayat sahibi olan bir varlığa baktığımız vakit hem kendisi içinde bulunduğu cismin bütün azalarının beraber çalıştırılması noktasında bir tevhid görüyoruz. Yani bütün azalarımız, kendimizi konuşuyoruz şu anda. Bütün azalarımız, azalarımızın içinde bulunan hücreler, hücrelerimizin içerisinde bulunan atomların bir gayeye müteveccihen çalışması şu hayatın eserindendir. Hayat gitti, ondan sonra vahdet de dağılır, kesrete inkılap eder. 70 trilyon hücreye inkılap ediyor. Dağılıyor artık. Peki bunları ne birleştirmişti? Bir sır vardı bunları birleştiren. Bu da hayat ve ruh.
O hayat ve ruh hem insanın ya da hayat sahibinin bütün azalarını, hücrelerini birleştirir, bir vahdet tecellisi gösterir. Bununla beraber güneşle, havayla, suyla, yıldızlarla, mevcudatla, toprakla, toprağın içindeki elementlerle, hayvanlarla, bitkilerle ve bütün mahlukatla, maddi ve manevi alemlerle irtibat sağlaması, bunlardan bir şey istemesi, bunlardan bir şey öğrenmesi ve bunların da ona teveccüh etmesi, cevap vermesi, ihtiyacına koşması itibariyle görüyoruz ki şu hayat kendi içindeki azaları birleştirmesi cihetiyle birliğe, tevhide ve bütün kainatın da onun imdadına koşması cihetiyle de bir tek zata bağlı olduğunu ve bir fabrikanın sisteminde çalıştığını gösterir. İşte hayatın böyle bir fonksiyonu var. Evet, bir cilve-i vahdet eder kesretleri, çoklukları tevhid ve yekta. Hayat bir şeyi her şeye eder malik. Hayat bir şeyi her şeye eder malik. Ne demek? Hangi hayat sahibi varlık varsa adeta güneş benim lambamdır, güneş benim sobamdır diyebiliyor ve diyor. Dünya, dünya benim hanemdir. Bahar benim gül destemdir. Yaz sofrayı nimetimdir. Ya enteresan bir mana bunlar. Onun için üstadımız diyor ki insan olan bir insan diyebilir ki şu kainat benim Halık'ım tarafından bana verilmiş bir hane, şu güneş benim için vazifelendirilmiş bir lamba, şu ay benim gece lambamdır, şu yaz benim için nimet sofrasıdır, şu bahar benim için gül destesi hükmündedir, ilahir diyebilir yani. İnsan olan bir insan. Dolayısıyla hayat sahibi olan her bir varlık bütün mahlukata adeta malik hükmünde. Bunlar benim yıldızlarım, bu benim ayım, gece lambam, bu benim sobam ve lambam olan güneştir. Şu dünya benim hanemdir. Ondan sonra işte şu hayvanlar benim hizmetkarlarımdır. Şu bitkiler benim hem zinetim hem de levazımatım, yani ihtiyacımı karşılayan araçlarımdır diyebilir ve diyor. Hayatsız şey ona nispet ademdir cümle eşya. Bir şey de hayatsızsa ona nispeten bütün cümle eşya ademdir. Yani bir taş için güneş doğmuş doğmamış. Bir taş için yıldızlar var yok. Bir taş için yağmur yağmış yağmamış. Bir taş için bahar gelmiş gelmemiş fark etmez. Ama bir karınca için soğuk ve sıcak fark eder. Bir karınca için yağmur yağmasıyla yağmaması fark eder.
Bir karınca için güneş olmuş olmamış fark eder. Dünya dönmüş dönmemiş fark eder. Mevsimler gelmiş gelmemiş fark eder. Niye? Çünkü hayat sahibi. Onda bir hayat tecellisi var. Onda bir hayat cevheri var. Bütün kainatı kendi mülkü gibi görür. Cansız şeylerde böyle bir özellik yoktur. Şimdi üstadımız lemaatı açmış ve Risale-i Nur yapmış. Üstadımızın lemaatı açıp Risale-i Nur yaptığı bu konu itibariyle baktığımız vakit karşımıza mükemmel bir risale çıkıyor. Burada haşri görüyoruz, hayatı görüyoruz, melaike ve ruhanileri görüyoruz, Allah'ın kudretinin tecellisini görüyoruz ve bu risalenin ismi 29. sözdür. 29. sözde üstadımız hayattan başlar, daha sonra ruhani ve melaikelerin ruhlarının dersine girer, sonra ruhu analiz etmeye başlar, ondan sonra da haşre tekrar dirilmeye girer ve bunu diriltecek kudretin yeter olduğunu, o kuvvet ve kudretin de bunu yapmaya muktedir olduğunu anlatıyor üstadımız bu risalede. 29. söz. Buradan bir yer okuyacağız burayı izah eden. Birinci maksat, birinci esas, vücudun kemali hayat iledir. Demek ki Allah mahlukatı yaratmış, bu devamlı bir kemale doğru gider, bu da hayattır. Demek ki yarattığı varlıkların, mahlukatın kemali bir hayat sahibinin vücuduna girip nurlanmaları. Çünkü zihayat vücutlar diyor üstadımız, zihayat vücutlar bir mektep gibidir, bir kışla gibidir, bir dershane gibidir, bir medrese gibidir. Ne olur burada? Askeriye gibidir. Girer buraya acemi bir atom, burada usta er olarak çıkar. Buraya girer cahil bir atom, nurlanarak çıkar. Dolayısıyla ahiret alemlerine bina olacak bir düzeyde, bir seviyede de bir değer kazanmış oluyor. Vücudun kemali hayat iledir. Belki vücudun hakiki vücudu, yani mahlukatın, yaratılmış varlıkların, mevcutların hakiki vücudu ne? Hayat ile ortaya çıkıyor. Demek ki hayatlı bir şey ile hayatsız bir şey arasında çok fark var. Karınca dağdan büyüktür. Arı aydan büyüktür. İnsan kainattan büyüktür. Kainatın cansız olan kısmı itibariyle söylüyoruz. Bu manada baktığımız vakit hayattar bir şey hayatsız şeylere değer verir. Hayatsız şeyler ne kadar fazla da olsa hayattar bir mahluka göre, hayat sahibi bir varlığa göre değersizdir.
Hayat vücudun nurudur. Hayat vücudun, varlığın nurudur. Onu aydınlatır. Şuur hayatın ziyasıdır. Demek ki nasıl ki şurası karanlık olsa, mevcutlar olsa bile görünmez. Hayat olmazsa o zaman kainattaki mevcudatlarda bilinmez, anlaşılmaz. Ne keyfiyeti var, ne özelliği var bilinmez, anlaşılmaz. Allah bilir, ayrı bir konu. Ama kainatın kendi içinden bir varlık, kainat nedir, ne iş görür bunu bilmez. Dolayısıyla nasıl ki burayı aydınlatan bir ışık var ve ışıkla mevcudatın mahiyetleri anlaşılır. Aynı şekilde kainatı da ışıklandıran bir hayat var. O hayat ile mevcudatın özellikleri, ne işe yaradıkları ve bir cihette de ne için yaratıldıkları anlaşılır hayatla. Hayat her şeyin başıdır ve esasıdır. Bir bina yaptınız, saray yaptınız, içinde kimse yok. Harabe. Ama bir harabe var, içinde insan var. Orası değerli. Böyle meseleye bakarsak o zaman hayatın ne kadar kıymetli olduğunu anlarız. Hayat her şeyi, her bir zihayat olan şeye mal eder. Hayat ne yapıyor? Her bir şeyi zihayat olan bir şeye mal ediyor. Az önce ifade ettik. Yani hayat girdi mi küçücük bir cisme, mesela bal arısına, mesela karıncaya, mesela sineğe, mesela ineğe, mesela insana. İşte bu inek, bu sinek, bu insan, bu benim güneşim, bu benim ayım, bu benim yıldızlarım, bu benim dünyam, bu benim yağmurum, bu benim bulutum, bu benim çiçeğim, bu benim otum, bu benim toprağım, bu benim alanım diyebiliyor. Hayat her şeyi zihayat olan mahlukatın adeta malı, mülkü hükmüne geçirir. Bir şeyi bütün eşyaya malik hükmüne geçirir. Bir şeyi bütün eşyaya malik hükmüne geçirir. Hayat ile bir şey zihayat diyebilir ki, hayat ile hayat sahibi olan bir zihayat diyebilir ki, bütün eşya malımdır. Dünya hanemdir. Kainat malikim tarafından verilmiş bir mülkümdür. Nasıl ki ziya, ışık, cisimlerin görülmesine, ecsamın görülmesine sebeptir ve renklerin bir kavle göre sebebi vücududur. Tabi Üstadımız burada ihtiyatlı konuşuyor. Hani ışık varsa renk vardır. Işık yoksa her şey zatında karanlıktır. Işık geldi mi ışığın içinde olan renkler mevcudatın mahiyetine göre dağılır ve renkli mevcudat görünür. Bir kavle göre diyor üstadımız. Ve bir kavle göre, yani bir içtihada göre ya da bir görüşe göre sebebi vücududur. Neyin? Renklerin. Işık.
Öyle de hayat dahi mevcudatın keşşafıdır. Hayat nedir? Mevcudatın keşşafı. Ne demek? Yani onları keşfeder. Ne işe yaradıklarını bilir, hisseder, anlar. Anlamıyor ama. Ama ona bakan birisi şuur sahibi ise o zaman mevcudatın bütün hepsi ne işe yaradığını ve bir cihetle niçin yaratıldığını anlayabiliyor. Yani hayat sahibi birisi olmazsa şu dünyada tuz ne işe yarar anlaşılmaz. Ama hayat sahibi olan ve tuzla münasebeti olan bir mahluk ise o zaman tuzun yaratılış gayesini hem hisseder hem de şuur sahibi ise de bunu tartar ve anlar. Keyfiyatın tahakkukuna sebeptir. Yani şu mahlukat, şu mevcudat hangi keyfiyete, hangi özelliğe sahiptir bunu anlar. Bir de mahlukatın değerlerini de ortaya çıkarır. Bir kemiyet var, bir de keyfiyet var. Kemiyet sayı çokluğudur. Keyfiyet değer özelliği ve çokluğu itibariyle kullanılır. Keyfiyet. Bir cihette de bu manaya da gelir. Yani hangi mevcut diğerinden daha değerli ve keyfiyetlidir? Bunu da yine hayatla anlıyoruz. Mesela taş da bizim için değerli ama toprak kadar değil mesela. Toprak da bizim için çok değerli ama su kadar değil. Gıdalar kadar değil. Gıdalar da çok değerli ama hava kadar değil mesela. Dolayısıyla mahlukatın ne işe yaradığını hayat vasıtasıyla bildiğimiz gibi ya da hayat bunu gösterdiği gibi mevcudatın hangisinin daha değerli, hangisinin ona göre daha az değerli olduğunu da ortaya çıkarmaya vesilen bir özelliği vardır. Hem cüz'i bir cüz'ü kül ve külli hükmüne getirir. Cüz'i bir cüz'ü kül ve külli hükmüne getirir. Kül nedir? Kül parçalardan oluşan bütündür. Cüz nedir? Bu bütün içindeki her bir parçadır. Yani insanın bedenine baktığımız vakit insan küldür tamamen bütün beden. İnsanın eli parmağı cüzdür. Ayağı cüzdür. Parça yani. Peki külli ne? Külli de manevi şeyler için kullanılır. Mesela insan nevi için kullanılır. İnsan nevi külli bir manadır. İnsanlık, insaniyet. Peki cüz'isi ne? Cüz'isi bunun içerisinden aldığımız bir insandır. Peki arada nasıl münasebet var? Burada her bir cüz'i manayı taşıyan varlık, külli mananın da bütün özelliğini taşır. Nasıl? İnsanı al, cüz'idir. İnsaniyet de, insanlık da külli bir manadır. İnsan, insaniyetin bütün özelliğini gösterir. İnsaniyette görmek vardır, insanda var. İşitmek vardır, bunda da var. Koklamak vardır, bunda da var. Düşünmek, sevmek, korkmak, inanmak, hepsi bir tek insanda da bunların hepsini görebiliyoruz. Demek ki insaniyetin cüz'isi, İnsanın bir azası da insan dediğimiz bedenin cüz'ü olur. Bu noktadan baktığımız vakit cüz ve kül maddi şeyler için, cüz'i ve külli manevi kavramlar için kullanılır. Şimdi Üstadımız burada ne diyor? Hayat cüz'i bir cüz'ü kül ve külli hükmüne getirir. Yani çok küçük olan bir mahluku, hiç ehemmiyet vermediğin bir mahluku bütün kainat hükmüne getiriyor. Küllileştiriyor. Bütün kainatta olan manalar o küçük cüz'i dediğimiz zihayatta da görünebiliyor. Dolayısıyla insan cüzdür. Yani hayat olmazsa beden itibariyle baktığımız vakit küçük bir taş gibi, bir cisim gibidir. Ama hayat girdi mi artık bu hem küllileşir, hem kül olur, hem de külli manalar kazanır. Hz. Ali Efendimizin ey insan sen kendini küçük bir cisim zannetme. Sende kainatlar, sende alemler matvidir, bükülmüştür dediği gibi insan bütün alemleri kendi içerisinde barındıran muazzam bir kül ve külli hükmüne geçiyor. Ve külli şeyleri bir cüz'e sığıştırmaya sebeptir. Külli dediğimiz ne? Bütün kainat. Hepsi insanda var. Nasıl? İşte levh-i mahfuz, bütün mahlukatın bilgilerini içerisinde barındıran o ilahi hafıza, o mükemmel hafıza, levh-i mahfuz gelmiş insan içerisinde hafızayı beşer olarak oturmuş. Dolayısıyla o külli olan, hafızayı kübra olan levh-i mahfuzdan küçük bir nev, küçük bir birim buraya geliyor. Alem misal, bütün her şeyin fotoğraflarını kaydeden misal alemi gelmiş bizde kuvve-i hayaliye olarak adeta birimini, şubesini burada kurmuş. Elementler aleminin hepsi numune olarak bizde var. Denizlerin, çeşmelerin, yeraltı sularının bakıyorsunuz ki numunesi bizde var. Ruhlar aleminin numunesi ruh olarak bizde mevcuttur. Dolayısıyla külli alemleri bir cüz'e sığıştırmaya sebep oluyor hayat. Ve hadsiz eşyayı iştirak ve ittihad ettirip bir vahdete medar, bir ruha mazhar yapmak gibi kemalat-ı vücudun umumuna sebeptir. Hadsiz şeyleri, sonsuz denecek kadar şeyleri getiriyor. Ne yapıyor burada? İştirak ve ittihad ettirip, birleştirip bir vahdete medar, bir birliğe vesile, bir ruha mazhar yapmak gibi, bir tek ruha mazhar yapmak gibi kemalat-ı vücudun umumuna sebeptir. Yani bütün kainatta ne kadar kemalat-ı vücut varsa hepsi adeta o zihayatta, hayat sahibi olan mahlukta vardır.
Hadi gel şu bütün kainata denk olan bir sineği sebepsiz öldür. Bir sivrisineği sadece sana taciz ediyor diye bu manada onu öldür. Hiçbir sana zararı ve faydası olmayacak bir şeyi sırf keyfinden dolayı öldür. Uçan bir kuşu sırf kendi nişancılığının güzelliğini göstermek için hadi bakalım öldür. Yemeyeceğin bir balığı git avla ve daha sonra at. Egonu orada göster. Hepsinin mesuliyeti var. Allah onunla isimlerini tecelli ettirir. Zişurlara okutur. Meleklere ve ruhanilere, insanlara mütalagah yapar. Keyifsiz ve egonu tatmin etmek manasında ve rızık yapmamak suretiyle bir mahluku, bir hayat sahibini öldürmenin ne derece cürüm olduğunu da bu dersten de ayrıca anlıyoruz. Hatta hayat kesret tabakatında, çokluk tabakatında bir çeşit tecelli vahdettir. Vahdetin tecellisidir. Allah bütün kainatta adeta dağıttığı isimlerini, sıfatlarını, birliğini, bütün kainatta dağılmış olan Allah'ın varlığını ve birliğini bütün kainatın üzerinde birisi çıkması lazım ki görebilsin. Ama Allah bütün kainatı süzüyor. Bütün kainatta dağıttığı tevhidi bir tek mahlukta zihatta göstermek cihetiyle bütün kainatta münteşir olan vahdetini, tevhidini bir küçük zihatta gösterir, tecelli ettirir ve kesrette ehadiyetin bir aynesidir. Çoklukta ehadiyetin bir aynesidir. Cenab-ı Hak bu dersin hakikatini anlayabilmeyi nasip eylesin. Hayatımızda tatbik edebilmeyi Cenab-ı Hak nasip eylesin, müyesser eylesin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahir davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.